Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Osman Gazi Yıldırım. Bugünkü dersimizde Unity editörünün tanıtımını gerçekleştireceğiz. Daha önce Unity'mizi, hub'ımızı ve Unity editörümüzü kurduk. Şimdi yeni bir proje oluşturarak Unity editörümüzün tanıtımını gerçekleştirelim. İlk projem diyebilirsiniz örneğin. Nereye kaydedeceğini soruyor. Biz şu an D'ye kaydediyoruz. Create diyoruz. Unity projemiz oluşturuluyor. Unity editörümüz açıldığı zaman bizi Scene View karşılıyor. Bu oyunumuzun sahnesi arkadaşlar. Tüm dizaynımızı, level tasarımlarımızı burada gerçekleştiriyoruz. Yukarıda 3 tane menümüz var. Scene View, Game View ve Asset Store. Scene View'de yaptığımız değişiklikleri biz oyunu buradaki butondan, play butonundan çalıştırarak Game View'de göreceğiz. Birazdan bunu gerçekleştiririz. Şuraya bakalım. Solda da hiyerarşimiz var. Bu da oyunumuzun tasarımında yer alan tüm nesneler. Bu bir levels arkadaşlar. O level'da yer alan tüm nesneleri biz hiyerarşi panelimizde görmekteyiz. Tabi bu dizilim bu şekilde olmak zorunda değil. Window'dan, Layout'tan Force Split mesela 4'e böldük ya da Tall yaptık. Yine default yapayım. İstediğimiz gibi Scene View yukarıda, Game View aşağıda olsun gibi istediğimiz şekilde değişiklikler yapabiliriz. Bunu Unity editörünü daha fazla kullandıkça, o editöre daha fazla aşina oldukça istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben yine default yapayım. Arkadaşlar, sahneme, oyunuma temel şekillerden bir tane küp ekleyeyim. 3 boyutlu bir oyun olduğu için 3 boyutlu bir küp ekleyeceğim. Buradan da ekleyebilirsiniz. 3D Object Cube. Bakın kübüm buraya eklendi. Ya da Ctrl Z yapayım. Geri alayım. Game Object, 3D Object'ten küpten de ekleyebilirsiniz. Küpüm seçildiği zaman hemen Inspector'da bazı değerleri, özellikleri görmektesiniz. Buraya arkadaşlar Inspector Window deniyor ve burada kübüme ait tüm görsel olsun, kodsal olsun, çeşitli değerleri, özellikleri, davranışları görmekteyim. Bunların her birine component deniyor. Bunları bu şekilde küçültüp büyütebiliyoruz. Arkadaşlar, şunu unutmayın. Unity'de her bir nesnenin transform özelliği vardır. Yani 3 boyutlu uzayda pozisyonu hangi noktada, X, Y, Z koordinat düzleminde, rotation'ı, dönüşümü, yönü nedir ve scale'i, boyutu ne durumdadır? Bu mevcuttur. Transform'u vardır diyebiliriz. Tabi Box Collider otomatik eklendi. Mesh Renderer görüntü mesh render edilebilsin diye eklendi gibi. Kübümün ismini değiştirebilir miyim? Değiştirebilirim. Ya rename derim ya da F2 tuşuna basarak kübümün ismini örneğin küp diyeyim. Değiştirebilirim. Şimdi bu küp eklendiği zaman oyunumda nasıl gözükecek? Game View'e baktığım zaman arkadaşlar kübüm şu şekilde gözüküyor. Tekrar Scene View'e döndüm. Bir de şuradaki tuşlardan bahsedelim. Arkadaşlar bunlar Hand Tool mesela benim uzayı hareket ettirmemi sağlıyor. Yani hareketimi gerçekleştiriyorum bu şekilde. Burada seçili nesnenin bireysel olarak hareketini sağlıyoruz Move Tool'da. Yeni başlayanlar için tavsiye edilen, bakın burada renkleri de görüyorsunuz. Y yeşil, Y ekseni, Z ekseni mavi, X ekseni de kırmızı. Bir eksende hareket ettirmesini sağlaması. Yani yeni başlayan kişilerin tek bir eksende hareket ettirmesi uygun olur. Söylenen bu. Burada Rotation Tool'u seçtiğim zaman kübümü döndürülmesini sağlıyorum. Hatta Game View'i aşağıya alalım. Döndürdüğüm zaman nasıl gözükeceğine dair bilgimiz olsun. Şu şekilde. Bakınız döndürüyorum. Transform'dan arkadaşlar şeklini eski haline döndürmek için, ilk haline döndürmek için reset diyebiliriz. Reset dedik. Tekrar ben siz görün diye yaptım. Ya da devam edeyim. Burada Scale Tool var. Kübümü büyütüp küçültmek elimde. Bu şekilde büyütüp küçültüyorum. Hatta kübüm şimdi plane oldu. Bir düzlem oldu gibi. Kamerada da Game View'de de nasıl göründüğünü görüyoruz. Şu da arkadaşlar çekerek büyütüyor. İstediğimiz gibi. Bakın istediğiniz şekilde büyütüp küçültmek elinizde. Ben yine bunu reset yapayım. Şimdi Windows'umu da eski haline getireyim. Default yapayım. Bu küp nesnesine nasıl focus yapabiliriz? Arkadaşlar burada F tuşuna bastığımız zaman çift tıklayarak ya da F tuşuna bastığımız zaman küp nesnemize focus yapar. Mouse'umuzun topuyla yaklaşıp uzaklaşabiliriz. Küp nesnemizin etrafında nasıl dönebiliriz? Alt tuşuna basarak bakın kübümün etrafında dönüyorum. Bu sıklıkla tavsiye edilen bir şey. 3 boyutlu düzlemde çalıştığımız için Bazen bazı nesneler birbirinin üstündeymiş gibi gözükse de üstünde olmuyorlar. O yüzden arkadaşlar biz genelde alt tuşuna basarak mouse'umuzun soluyla nesnenin etrafında dönüşü gerçekleştirelim. Mouse'umuzun sağına tıklayıp W, A, S, D tuşlarına bastığımız zaman ise uzayda aynı bir third person gibi, üçüncü şahıs gibi hareket ediyorum. Tabii bu göz işareti de arkadaşlar benim yönümü gösteriyor. Yani alt tuşundan farklı olarak burada benim yüzüm de o yöne dönmüş oluyor. Cismin etrafında dönmemiş oluyorum. O şekilde hareket ediyorum. Şimdi bu küp nesnemin rengini nasıl değiştirebilirim? Unity'de renkler, texture'lar için ya da işte desenler için arkadaşlar materyaller kullanılmakta. Onun için bizim küp nesnemize ait bir materyal oluşturmamız gerekiyor. Bakın burada da yeri gelmişken assets klasörümüz var. Şu an boş, sadece bir sample scene'imiz var. Biraz sonra bunu da kaydedebiliriz. Buraya yeni klasör oluşturalım. New folder'dan materyaller diyebilirsiniz. Genelde Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz. Yani material, scripts gibi klasörler oluşturursak projelerde daha sağlıklı olur. Bu ilk projemiz olduğu için ben bu şekilde yaptım. Materyaller klasörümüze arkadaşlar Assets, Create, Material diyelim. Şimdi benim küp nesnem için küp nesneme uygulayacağım bir materyal oluşturduk. Bunun da ismini küp materyali diyelim. Bakınız burada materyale ait özellikler geldi. Inspector Window'unda bunun rengini bakın bu skalada istediğiniz rengi seçip istediğiniz hatta RGB kodlarına girip küpe vermek istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Biz mesela kırmızı bir küp yapalım. Bunu sürükleyip bıraktığınız zaman kübümüz kırmızı bir küp olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi oyunumuzu bir çalıştıralım ve nasıl çalıştığına dair bakın direkt Game View aktif hale geldi. Oyun bu şekilde gözükecek dendi. Şunu unutmayın, Game View'de yapılan değişiklikler Scene View'e etki etmez oyun çalışırken. Ona mutlaka dikkat edelim. Game View'de yaptığımız değişiklikler genelde deneysel değişiklikler oluyor. Orada yaptığımız değişiklikler kalıcı olarak Scene View'de etki etmiyor. Oyunumuzu durdurmak için tekrar buna basıp eski haline döndürebiliriz. File'dan Save dersek arkadaşlar bakın Scenes burada yıldız işareti vardı. O kayboldu, kaydedilmiş oldu. Farklı kaydetmek içinse sample scene ismini değiştirmek ya da farklı kaydetmek içinse File Save As deriz. Nereye kaydedeceğimiz soruluyor. Scenes'ten örneğin İlk sahne gibi bir isim verirsek arkadaşlar, artık bizim oyunumuzun sahnesi ilk sahne olmuş oldu. Yani level olmuş oldu. Biliyorsunuz oyunlar birkaç level'dan, hatta daha fazla level'dan oluşabilir. Assets'te daha sonra da ekleyeceğiz. Eklenen, bizim oluşturduğumuz, import ettiğimiz tüm özellikler, nesneler, ileride kullanacağız prefab'ler bu klasörlerdir. Arkadaşlar, değişiklik yapacağınız zaman taşıma, mesela bir script'i bir yerden bir yere taşıyacağınız zaman Windows'tan değil buradan yapınız. Çünkü Unity'nin kendine ait tuttuğu kayıtlar var. Onlar bozulsun istemeyiz gibi. Main kameraya tıkladığınız zaman da nasıl görüneceğine dair, yani şu anda oluşturduğumuz nesne nasıl görüneceğine dair bilgiler elde ediyoruz. Burada iki boyutlu hale getirebiliriz oyunu. Üç boyutlu haline geri dönebiliriz. Şimdi arkadaşlar, küp nesnemizi birazcık değiştirelim. Scale Tool'la küpümüzü seçip Scale Tool'la biraz büyütelim. Bir platform gibi olsun. Rengi de istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Bunun yanına arkadaşlar bir de 3 boyutlu nesnelerden Sphere, yani küremizi ekleyelim. Bakınız, iki boyutlu baktığımız zaman bu şekilde gözüküyor. Küremizi istersek biraz daha sola alabiliriz gibi. Şöyle küremizin etrafında tekrar alt tuşuyla da dönelim. Pratik yapmış olalım. Şimdi arkadaşlar bazı hususlardan bahsedeceğim ben size. O da bunun da ismini F2 tuşuyla diyelim, top diyelim buna da, ya da küre diyebilirsiniz. Bunlar şu an evet sahnemde yer alan nesneler, ancak bunlar bir resim gibi düşünün bunları. Yani bir hareket sağlanmıyor. Herhangi bir fiziksel olay gerçekleşmiyor. Top nesneme component ekleyeceğim. Şimdi yeni bir özellik ekleyeceğim. Gidiyorum Physics'ten. Bakın burada ekleyebileceğim component kategorileri var. Ben Physics'ten, Physics 2D iki boyutlu oyunlar için Physics'ten Rigid Body. Yani artık bu arkadaşlar bir katı cisim. Bunun kendine ait bir mass'i var, kütlesi, bir angular drag'i dönerken gerçekleştirdiği, yuvarlanırken falan. Bir de use gravity. Nedir? Yer çekimini kullan özelliği var. Oyunumuzu bir çalıştıralım. Bakınız düştü. Ve öylece kaldı. Biraz daha yukarıya koyalım. Buna da arkadaşlar şey ekleyelim. Rigid body ekleyelim. Buraya direkt RI yazdığınız zaman rigid body component'ı gelir. Bakalım bu ikisi birlikte çalıştığı zaman ne olacak?
Bakınız, ikisi birlikte düştü. İkisi de gravity'yi kullanıyor. Yani ikisi de yer çekimine ait, yer çekimi gücünden etkileniyor, kuvvetinden etkileniyor. Dolayısıyla arkadaşlar, ikisi aynı anda düştü. Peki bunun rigid body'si dursun. Bunun da use gravity component'ını, özelliğini kaldıralım. Bunun da arkadaşlar sphere collider özelliğini kaldıralım. Bakalım ne olacak? Bakın, sanki bir şeymiş gibi, hayalet gibi benim küpümün içinden topum geçti. Bunun nedeni de şu. Unity'de collider'lar, yani çarpışmalar çok önemli. Bir katı cismin birbiriyle, iki katı cismin ya da birden fazla katı cismin birbiriyle çarpışmasını kontrol etmek için collider'lara ihtiyacım var. Eğer collider'ı yoksa çarpışma algılanamaz. Dolayısıyla bu bunun içinden geçer. Oysa ben bunun use gravity özelliğini kaldırdım. Artık buna yer çekimi etki etmeyecek. Küpümün, topumun düzeltiyorum, yer çekimi etkisi altındaki hareketi bu şekilde olacak. Bakın, topta şeyimin, küpümün gravity'si olmamasına rağmen arkadaşlar, etkiden dolayı, o fiziksel etkiden dolayı rigid body oldu bunlar, artık katı cisim oldu. Peki bunu biz küpümüzün mass'ini 1000 yaparsak ne olacak? Bir de bu şekilde göstereyim. Yani bunun 1000 katı, şu an topum arkadaşlar mass'i 1. Bunun 1000 katı bir ground gibi düşünün bunu, yer gibi düşünün, plane gibi düşünün. O yüzden bu buna etki etti ama bunu düşürecek kuvveti uygulayamadı gibi. Burada neyi göstermeye çalıştım? Bir, collider'lar çok önemli. Çarpışmaların gerçekleşip gerçekleşmediğini collider'lar vasıtasıyla algılıyoruz. Rigid body'ler çok önemli. Fizik motorunun fiziksel kuvvetlerin, rotasyonların, torkların etki edebilmesi için de rigid body'ye ihtiyacımız var. Ben arkadaşlar kısaca Unity editörünü size tanıtmaya çalıştım. Bir sonraki videoda da buradaki nesnelere, eklediğimiz nesnelere nasıl C# kodu yazabiliriz, ondan bahsedeceğim. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.